Merhaba arkadaşlar, yaklaşık bir ay aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Bugün sizlere Wolfteam'de hileyi açabilmek için sandbox hatasının düzeltimini göstereceğim. İyi izleyin. Önce sandbox'u açıyoruz. Sonra oradan e, sandbox seçip yeni sandbox oluştur var. Ona tıklıyoruz. Yeni sandbox için bir isim girin yazıyor. Oraya istediğiniz bir ismi yazın. Mesela ben İsmail yazıyorum. Yazdıktan sonra tamama tıklıyoruz. Sonra sandbox İsmail oluyor. Sonra çıkıyoruz, kaydediyoruz. Wolfteam'in sandbox ile çalıştır diyoruz. Buradan iki tane seçenek çıkıyor. O seçenekten kendi kurduğumuzu işaretleyip tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi oldu. E, olmuş ve aktif bir şekilde. İyi günler, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.